Dostlarım, canlarım, bugün İstanbul'un en güzel semtlerinden bir tanesi Vefa'dayız. Vefa'nın başlamış olduğu Dede Efendi Caddesi'nden startımızı alıyoruz. Vefa semti buradan başlar. Şehzadebaşı semtinin başında Dede Efendi Caddesi vardır. Oradan girildiği vakit Vefa istikametine doğru ilerliyor olursunuz. Hemen arkamda e, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa Camii var. Neden hemen onun da bilgisini verelim. Çok tarihine girmiyorum. Patrona Halil isyanı dönemine varacaksınız. Kendisi e, sonrasında, o isyan sonrasında öldürüldü. üçüncü Ahmet dönemi sadrazamlarımızdandır kendisi. Öldürüldükten sonra cesedi param, paramparça edildi. E, şu var, gerçekten üzücü bir durum. E, bunun tarihini size e, bilakis bir ara anlatıyor olurum muhtemelen. Müsait bir vakitte diyelim. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, o sevgili canımız ciğerimiz Halit Akçatepe'nin büyük dedesidir. O yüzden özellikle buna da değinmek istedim. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa da sevgili Türk sinemasının, Yeşilçam'ın ünlü aktörlerimizden, canımız ciğerimiz olan Halit Akçatepe'de nurlarda yatsınlar. Her ikisi de nurlarda yatsınlar. Vefa semtine yaklaşmaktayız. Ee, inanın bu sokaklar öyle kişileri ağırladı ki, kimler kimler burada büyümedi ki. İsmini dahi söylemeden evvel hangimiz olmadı ki diye başlamak istiyorum. Öyle ya, hangimiz olmadı ki? Bir düşünsenize. Bekçi mi olmadı, doktor mu olmadı, kapıcı mı olmadı, çöpçü mü olmadı, zabıta mı olmadı, polis mi olmadı, öğretmen mi olmadı, rakçı mı olmadı? Ne olmadı ki sahi? Var mı aklınıza gelen? Hiç olmadığı var mı? Bence her birimiz oldu. O hepimiz oldu. Evet. Rahmetli Kemal Sunal'dan bahsediyorum. Nurlarda yatsın efendim. Evet, rahmetli Kemal Sunal'ın doğup büyüdüğü semtteyim. Ve hemen arkamda gördüğünüz Vefa Lisesi. Kendisi bu okulda okudu. Lise yıllarında buradaydı. Nurlarda yatsın. Dediğim gibi hangimiz olmadı ki? Öyle büyük bir üstad ki, öyle bir sanatçı ki. Bence Türkiye'de yeri dolmaz.
Vefa öyle bir semttir ki, Vefa adından da anlaşıldığı üzere vefalı insanların olduğu semttir. Vefa, vefa bozacısının olduğu semttir. İstanbul sokakları bozacıların da meşhurdur bilirsiniz. Ama o bozacıların en ünlüsü Osmanlı döneminden günümüze, ta ki çocuklarıyla, torunlarıyla günümüze kadar gelen o ünlü Vefa bozacısının bulunduğu semtteyiz. Birazdan da oraya gideriz. Dediğim gibi rahmetli Kemal Sunal da bu sokaklarda büyüdü. Aslında kendisi biraz daha aşağıda bulunan Küçükpazar semtinde dünyaya gözlerini açtı. Bulunduğu ev ve mahalle sanıyorum bir kentsel dönüşüm sürecinde. Ee, onu bulamayabiliriz. Bakacağız yine. İnşallah o evi bulabilirsem size gösteriyor olacağım. Daha önceki kayıtlarımızda mevcut e, fotoğrafları var elimde. Onları da paylaşabilirim. Hala yerinde duruyorsa şayet paylaşacağım sizinle. Vefa Lisesi hala aktif görüyorsunuz. Az önce karelerde gördünüz. Şimdi Vefa Bozacısı'na doğru ilerliyor olacağız. Efendim bu sağ tarafım şurada tabelada da gördüğünüz üzere Süleymaniye'ye doğru ilerler. Hemen e, devam eden caddede ilk sağa girdiğiniz vakit Vefa Bozacısı karşılar bizleri. Yine tabii yılların Vefa Spor Kulübü bu ana cadde üzerinde bulunmakta. Yine Osmanlı'dan günümüze kalan bir kütüphane bulunmakta. İşte geziyoruz, hadi bakalım. <laughs> Evet efendim, kuyruğu görüyorsunuz değil mi? Vefa Bozacısı deyince duracaksın. Sevda Gazocusu da vardı karşısında, hala orada. Bir kuru yemişçi var yanında da, leblebici. O bozanın üzerine tarçınla leblebi koyulacak, değil mi? Bu sistem yıllardır böyledir, örf adetlerimiz. Ve gerçekten Vefa Bozacısı deyince orada durmak lazım. Hemen gösterelim şöyle.
Bayağı kalabalık, ben kaçıyorum <laughs> fazla kalabalığa girmeden, değil mi? Vefa bozacısı evet. Kış mevsimlerinin olmazsa olmazıdır İstanbul'da. Boza öyledir gerçi tabii ama Vefa bozası deyince bozanın en alasıdır. Efendim, Ebul Vefa Hazretleri de bu semtte bulunmaktadır. Nurlarda yatsın kendisi. Yakınlarımda bir türbede metfun. Bu bulunduğumuz cadde üzerinde olsa gerek. Nurlarda yatsınlar. Gerçekten öylesine kadim semtlerde bulunmaktayız ki, o canım İstanbul'umu bilmeyenler, gelip göremeyenler için ben elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Malumunuz üzere anlatacağım size de, gerçekten çoktandır ben de gelmiyorum. <laughs> Gözlerimi alamıyorum ya. Öyle seviyorum ki, öyle seviyorum ki. Ben bir İstanbul aşığıyım biliyorsunuz. Ama aynı zamanda da rahmetli Kemal Sunal aşığıyım. Bunu da buradan açık yüreklilikle beyan etmek istiyorum. Ailesi de çok güzel. Çocukları. Ezo'ydu zannedersem kızının ismi. Ali Sunal. Güzel işlere imza atıyor. Güldür Güldür programı yapıyor. Onu da izliyoruz. Onun da emeklerine sağlık. E böyle güzel bir baba, böyle güzel çocuklar yetiştirmiş. Ah, gerçekten ülkemiz için büyük kayıptır Kemal Sunal. Bir kez daha diyeyim mi? Hangimiz olmadık, değil mi?
Oo, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Aferin. At anam at. Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu. Aferin lan, süpürme. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, kız kardeşimi şişleyen gene.
Maşallah. Hayırlı evlat. Oh!
Tam zamanında geldim mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir.
Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana doğurar patlatırım. Duruyorsun. Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar. Sineklerin kıçına lastik don takamam ya. Takacaksın lan!
Efendim arkamda da Malatya Çöşnüklüler Yardımlaşma Derneği mevcut. Bölgede gerçekten Malatyalılar fazla. Onlar da güzel insanlar. Rahmetli Kemal Sunal da biliyorsunuz Malatya kökenlidir. Vefa Kuru Fasulyecisi var hemen yanımda. Pazar olduğu için kapalı. Bugün günlerden pazar bu arada, hemen hatırlatalım şöyle. Efendime söyleyeyim. Tabii Vefa semti e, İstanbul'un çok eski semtlerinden olmakla birlikte tarihi yapıları da burada zaten fazlasıyla görmekteyiz. Hemen arkamda bakın Roma döneminden kalma bir yapı var. Şu an camileştirilmiş vaziyette tabii. Eski kiliselerden diyebilirim. Şöyle göstereyim. Onları size yakın plandan göstereyim şöyle. Harikulade. Vefa deyince durmak lazım. Ama işte bu manzara galiba bizleri korkutuyor. Değil mi? İşte acı gerçek, kentsel dönüşüm. Aşağıda Halis Sırtlar. Manzarayı görmektesiniz. İşte burası Küçük Pazar'a doğru inen bir semtimiz. Vefa'dayız. Kemal Sunal'ın doğup büyüdüğü mahalle de, sokak da daha doğrusu, iki sokak altımızda olsa gerek. Tabelalar kaldırılmış olmasına rağmen şu an dediğim gibi kentsel dönüşüm alanı, e, aslında burada bir Sarı Beyazıt Camii sokak levhası görmeliydik. Ben tabii navigasyondan e, takip ettiğim için şu an biliyorum ki Sarı Beyazıt Camii sokağa giriş yapıyoruz. Yani işte dediğim gibi yıkılmış birçok yer. Dostlarım, e, malumunuz İstanbul sevdalısıyız. Vefa semtimizin altından Küçük Pazar'a doğru inerken e, iki dostla karşılaştım. Onlar da benim gibi meraklılar, iki araştırmacı ruh, fotoğrafçılar. E, tanıştık, merhabalaştık. Size bir merhaba demek istediler. E, bu videomuzun içinde bulunmak istediler. E, gerçekten ben de çok memnun oldum. İsmi Hanım ve Bülent Bey. Efendim merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar. Çok memnun olduk. Serhat Bey'in güzel bilgileriyle bilgileri biraz birleştirdik. Çok keyifliydi.
E, tabii e, şöyle söyleyeyim.
Efendim şöyle söyleyeyim, e, bulunduğumuz nokta bahsettiğim üzere Kemal Sunal'ın Sarı Beyazıt Camii sokağından ibaret doğup büyüdüğü sokak. Ama ne var ki artık e, izbe zamanlarını, virane zamanlarını yaşamakta kentsel dönüşüme istinaden e, biraz hüzün bastı bizleri. İsmi Hanım'la ve Bülent Bey'le bunları konuştuk.
Evet.
Umarız her şey çok daha güzel olur, değil mi?
Kent hafızası yok oluyor.
Aynen.
Kent hafızası yok oluyor. İsmi Hanım, sizin görüşleriniz?
Ya ben de çok hüzünlendim tabii. Buradaki o kadar e, önemli yapılar, e, yaşanmışlıklar var. Şu an gö- gördüğümüz bir farklı bir dönüşüm var. Kentsel dönüşümün bir merkezi olmuş. E, nereye gidecek, ne olacak bilmiyorum.
Zor değil mi?
Üzüntülüyüz.
Gerçekten. Yani çocukluğumuza dönmek istedik. Çok aman aman o çocukluk dönemlerimizdeki e, güzel mimari yapıları, dokuları bulamadık da e, diyebilsek de yani nihayetinde kalmasa da o ruh e, en azından e, sohbetle yad etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Böyle yeni dijital teknolojilerle de umarız kayıt altına alıp geleceğe bir veri bırakmış oluruz.
Değil mi? İnşallah hayırlısı. Ben çok memnun oldum sizlerle
Biz de.
Biz de memnun olduk.
tanıştığıma. Bülent Bey, güzel sohbet için İsmi Hanım aynı şekilde.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, memnun olduk.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu arada İsmi Hanım'ın da e, kanalı da takip edebilirsiniz. E, bir Instagram adresi mevcut. Ben de az önce ekledim. İsmi, soy isim neydi İsmi Hanım?
Durmuz.
Durmuş değil mi?
Evet.
Tamam, İsmi Durmuş. Fotoğraf galerisi mükemmel. Ben az önce baktım. Sizleri de gönülden tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkürler.
Tamam mı? <laughs> Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Dostlarım, şu camdaki ablacım sağ olsun bana yardımcı oldu. Teşekkürler abla tekrar. <laughs> Eskiyiz galiba buralarda. Çok mu? Belli vallahi. Çok teşekkür ederim. Kemal Sunal'ın evini ona sordum. Gerçekten e, navigasyonda Sarı, Ca- Sarı Beyazıt Camii diye görünse de o sokak değil, düzeltiyorum. E, hemen e, Mehmet Paşa yokuşundan aşağı inince bakın burada bir cami var önümde. E, hemen zaten Sarı Beyazıt Camii'nin alt sokağındayım. İnince sola döneceğiz ve karşılaşacağız. Rahmetlinin evinde. Hadi bakalım. Ablacığım tekrar iyi günler. <laughs> Vay be. Eskileri bulunca işte her şey çok daha kolay oluyor değil mi? Hadi bakalım. Evet, bu sokak Mehmet Paşa Camii. Şu soldaki ahşap olmalı. İleride galiba. Bakın bulunduğum ev. Canlarım. Kemal Sunal'ın doğduğu ev. Bu ev. Kahverengi ev. Evet, bu kapanan kapı. Burası. Anıların geçtiği burası. Gerçekten harika. Rahmetlinin yaşadığı ev dostlar.
Bize verilen bilgi bu. Hemen arkamdaki ev. Nurlarda yatsın. Bunu size bugün yaşatmak istedim, göstermek istedim. Ama ne var ki burası fazlasıyla göç aldı. Buralar artık gerçekten baktığın zaman e, birçok e, yardıma muhtaç halkımızın yoğunlukta olduğu, mültecilerin yoğunlukta olduğu kısımlardan bir yer diyebilirim. Allah yardımcıları olsun, kolay değil. Ama hepsi gönülleri güzel insanlar. Her biri bize ayrı ayrı selam verdi burada. Gerçekten. Sağ olsunlar. Gerçekten öyle sevindim ki, öyle şanslıyım ki. Orada da tabii insanlar var, oturanlar var. Hani durup da öyle çok fazla da rahatsız etmemek adına sadece sokaktan bir geçiş yaptım. Evi gösterdim size. Gerçekten duygusallaştım. Duygu yüklendim. Tüylerim diken diken oldu. Çünkü biz o rahmetlikle büyüdük. Onun o güzel filmlerinle, her birimizin ruhuna ayrı ayrı dokunuşlarıyla büyüdük. Rabbim taksiratını af buyursun, nurlarda yatsın. Mekanı cennet olsun, ışıklarda, nurlarda uyusun. Evet, Küçük Pazar'a da inmiş bulunuyoruz. Burası Küçükpazar Caddesi. Ee, rahmetli Kemal Sunal işte biraz Vefa'nın, biraz da Küçük Pazar'ın çocuğu. Zaten biraz daha da devam edince Eminönü'ne varıyor oluruz. Değil mi? Efendim her şey çok güzeldi. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize ne yapıyorsunuz? Her zamankinden çok daha iyi bakıyorsunuz. Efendim hemen şöyle bir not iletebilirim buraya.
Bakın şuradan Tavanlı Çeşme Sokağa giriyorsunuz. İlk sola dönüyorsunuz. Ve Kemal Sunal'ın sokağındasınız. Küçük Pazar'da Tavanlı Çeşme Sokağa girin. İlk sola dönün. Kemal Sunal'ın evinin olduğu sokağa varmış olacaksınız. Kendinize dediğim gibi her zamankinden çok daha iyi bakın. Sevgiler olsun, mutlu günleriniz olsun. Saygıyla, hürmetler efendim. Görüşmek dileğiyle.